Zihinsel engelli bireylerde ise dil ve konuşma terapisinin faydası otizmli bireylere göre daha fazla olabilmekte. Buradaki kriterimiz ise zihinsel engelin şiddetiyle alakalı. Hafif düzeyde bir zihinsel engel varsa dil ve konuşma terapisinden sağlayacağı fayda artmakta. Eğer çok ağır bir engele sahip ise de buradaki faydamız bir miktar azalmaktadır. Özellikle Down sendromlu çocuklarda da zihinsel engelin derecesi yine dil ve konuşma gelişimini etkilemektedir. Dolayısıyla hafif düzeyde ya da ileri düzeyde olması dil gelişimini olumlu ya da olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Down sendromlu çocuklarda özellikle dil kazanımı için fonolojik farkındalık çalışmalarının yapılması, yine artikülasyonla ilgili problemleri var ise özellikle dil büyüklüğüne bağlı olarak bunların giderilmesine çalışılması önemli bir nokta. Bunlara dikkat edildiği takdirde ailenin de terapi sürecine katılması ile birlikte Down sendromlu çocuklarda dil gelişiminin, konuşma gelişiminin olacağı kanaatindeyiz. Yine dil ve konuşma terapistinin de burada rolünün çok fazla olduğunu söylemek gerekiyor. Yoğun bir terapi programı olması gerekiyor. Örneğin normal gelişim gösteren bir çocukta haftada bir eğitim planlanırsa özellikle Down sendromlu ya da zihinsel engelli bireylerde bu terapi süresinin 2 günde bir ya da 3 günde bir şeklinde yapılması terapi sürecini olumlu yönde etkileyecektir. Özellikle yapılacak değerlendirmeler sonucunda buna karar verilmesi, özel eğitime de devam etmesi son derece önemlidir.